Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. 18. bölüm Kadı Şureyh ve Zırh Davası. Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün çarşıda gayrimüslim bir Yahudi bir vatandaşın elinde satılık bir zırh gördü. Bakınca daha önce kaybettiği kendi zırhı olduğunu anladı ve adama şöyle dedi. Bu benim zırhımdır dedi. Adam karşılık olarak benim elimde olduğuna göre bu benim zırhımdır dedi. Bunun üzerine Hazreti Ali Efendimiz ısrar edince mahkemeye gitmeye karar verdiler. O dönemin Kufe kadısı meşhur Kadı Şureyh'in huzuruna çıktılar. Kadı Şureyh sordu. Ey müminlerin emiri, ne istiyorsunuz dedi. Yani müminlerin o günkü lideri olan, halife olan, başkanı olan Hazreti Ali Efendimiz zırhını başka bir kimsenin elinde görünce saldırın askerler alın şunu elinden demiyor. Adaletin tesisi için mahkemeye müracaat ediyor. Güzel bir örnek değil mi? Diyor ki Kadı Şureyh'in sorusu üzerine Hazreti Ali, bu adamın elindeki zırh benimdir. Ben onu ne sattım ne de herhangi bir kimseye hibe ettim. Ben onu kaybetmiştim. Şimdi ise bu adamın elinde görüyorum. Dolayısıyla zırhımı istiyorum diyor. Bunun üzerine Kadı Şureyh gayrimüslim olan vatandaşa döndü ve sordu. Peki müminlerin emirinin bu iddiası karşısında sen ne diyorsun? Nasıl bir cevap veriyorsun? Diye sordu. Aynen Hazreti Ali Efendimiz'e söylediğini Kadı Şureyh'e de söyledi. Ya Kadi, elimde olduğuna göre bu zırh benimdir dedi. Hakim soruyu Hazreti Ali'ye yöneltti. Peki ya emir el müminin, zırhın senin olduğuna iki şahidin var mı? Diye sordu. Hazreti Ali bunun üzerine azat etmiş olduğum bir kölem var ve benim oğlum Hasan buna şahittir dedi. Olmaz öyle. Mahkemede oğlun babasına şahitliği geçerli değildir.
Taraflı oluyor.
Zira evlat baba tarafından olma ihtimali yüksektir. Böylece dava gayrimüslim adamın lehine ve Hazreti Ali Efendimizin aleyhine sonuçlanmıştır. Hazreti Ali bu durumu kabullenerek adama şöyle dedi. Peki al zırh senin olsun götür dedi. Bunu gören gayrimüslim dayanamadı, vicdanen dile geldi ve dedi ki, ben bu işe şaşkınım. Müslümanların devlet başkanı benimle mahkemeye geliyor. Hakim, Müslümanların hakimi olmasına ve devlet reisi karşısında olmasına rağmen onun aleyhine karar veriyor. Kendisi de ben devlet reisiyim diyerek itiraz etmeden bunu kabul ediyor. Vallahi o benim değil senin zırhındır diyerek zırhı ilave ediyor ve devenin üzerinden düşmüştü. Ben de onu almıştım diye cevap veriyor. Şimdi bu olay karşısında şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın peygamberidir.
Allahu Ekber. Al işte.
Subhanallah. Bu neticeden çok memnun olan Hazreti Ali radıyallahu anh bu yeni Müslümana hem zırhını hem de ilaveten bir at bağışladı. Subhanallah. Bir mahkemedeki adaletin netice itibariyle vermiş olduğu güzellik. Şimdi düşününce günümüzde devlet reisini bırak, değil mi? Yani en alttan en üst sınıfa kadar,
Bir basit muhtar bile hocam, basit bir belediye başkanı bile.
yani halbuki o gün at, zırh insanların en değerli malı. Yani o gün için bir ata sahip olmak, bir zırha sahip olmak, yani savaş o günün şartları içerisinde ki en çok gündemde olan konulardan bir tanesi, bir savaşa katılacak olan erin atı, zırhı, kılıcı, kalkanı mutlaka olması gerekiyor ve olduğu zaman da insanlar nezdinde de bir itibarı oluyor. Şimdi bu itibarı, kılıç, kalkanı bir kenara bırakalım.
En tepede duran şahıs. Yani istese binlerce kılıç da yaptırır kendine, kalkan da yaptırır kendine. Hatta bu adamı mahkemeye taşımadan onu sıkıştırıp iki tane er ve askeriyle bu zırh senindir de dedirtebilirdi. Ama bu neyi gösteriyor? İslam'ın adalet üzerine kurulu bir devlet olduğunu ve adalet üzerine kurulu olduğu zaman da devletin her daim üstte olduğunu ve maalesef biz andığımız zaman böyle şerefle göğsümüz kabara kabara anlatabildiğimiz bir dönem yaşıyorken adaletin, merhametin ve hakkaniyetin azaldığı dönemlerde de içinde bulunmuş olduğumuz maalesef bu üzücü olayların olması da kaçınılmaz oluyor. İşin daha üzücü olan tarafı ise bugün maalesef insanların adalet ve hakkaniyetten ziyade günümüz diliyle torpile, adam kayırmaya, futbol takımı tutar gibi taraftarlığa meylettiği, hak ve adaletin lügatlerde dahi bulunmadığı, çıkar ve menfaatin, bencilliğin, egoizmin, hızzın, hazzın, tadın, hayattan keyif almanın, yeter ki benim dediğim olsun olmanın içinde bulunduğu, yoğun olduğu, revaçta bulunduğu bir dönemde Müslümanların da maalesef yüksek tutulması gereken hasletleri alçalttıkları için hasletler alçaldı, bizler de şamar çocuğu haline geldik. Gelen maalesef vuruyor, giden vuruyor. Ortam efendim, durum hepimizin malum. Allahu Teala işte okuyoruz ya, bu okuduklarımızı sadece okumakla kalmayıp, ki burada biz varız, başka kimse yok, dinleyenler olarak hayatımızın her anında nerede olursa olsun bize adalet ve hakkaniyet içerisinde yaşamayı, uygulamayı lütfetsin. Günahlarımızı affeylesin. Ümmeti Muhammed'e tekrar bu güzel hasletleri, vasıfları kazanarak yaşamayı lütfetsin inşallah. Allah'ım sen bizleri affeyle, geçmişlerimizi ruhlarını şad eyle, ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l-Fatiha.